Arkadaşlar herkese merhaba, kardeşiniz konuşuyor. Yine bir sizi beyin fırtınası yaptıracak video ile karşınızdayım. Ama öncelikle kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve video ile alakalı yorumlarınızı yorum kısmına belirtmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Bugün neyden konuşacağız? Bugün ticaretten konuşacağız. Ticaretin, esnaflığın yetiştirilme biçiminin bizlere kattığı motivasyondan konuşacağız arkadaşlar. Nasıl hayatta başarılı olunur ondan konuşacağız. Tabii bu herkes için farklılık gösterebilir. Ben kendi hayatımdan kesitler yapıyorum. Kimse kasmasın yani. Arkadaşlar ben 9 yaşından beri, 9 yaşında Kapalıçarşı ve Eminönü, Tahtakale, Mahmutpaşa oralarda olan, büyüyen bir kardeşinizim. Ayrıyetten üniversite hayatını Çanakkale'de geçirmiş ama oku gel denmiş bir kardeşinizim. Yani bu aileler arasında hazır düzeni olanlar için bu benim aile tarzındaki ailelerde söylenilen en güzel laflardan bir tanesidir. Oku tadını al gel. İç mimari çevre tasarım mühendisiyim arkadaşlar ben. 18 Mart mezunuyum. Onun dışında da dediğim gibi çocukluğumuzdan beri esnaf bir ailede yetişmiş, yetiştirilmiş, hayata hazırlanmış bir kardeşinizim. Bunu tabi izleyenlerin, eski izleyenler bunları bilir. Geçmiş videolardan ama böyle tazelemekte de fayda var. Şimdi bugünkü böyle sohbet konumuz birazcık ticaretin, esnaflığın, yetiştirilmenin bizlere hayattaki artıları neler oldu? Ben kendi adıma konuşacağım. Bana nasıl artıları oldu? Bu şekilde yetiştirilmenin ben ne gibi avantajlarını gördüm? Yani ailede böyle ticari bakımdan, dükkancılık bakımından, esnaflık bakımından çalışanlarımızdan daha da alt seviyelerde süründürülmenin bana ne gibi artıları oldu? O zamanlar kızıyordum. Bu zamanlarda, bu yaşlarda ne gibi artıları oldu ve ben oğluma nasıl bir yetiştirilme tarzı yönünde ilerliyorum? Kısa kısa bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar ben çocukluğumda dükkana ilk gittiğimde çok net hatırlıyorum. Utangaç bir çocuktum. Yani mahallede ben Beyoğlu'nda büyüdüm. Beyoğlu çocuğuyum. Galatasaray çocuğuyum arkadaşlar. Dolapdere çocuğuyum. Orada arkadaş çevremizin dışında bir insanlarla çok diyalog halinde olan insanlar değildik. Yani sonuçta küçücük çocuksunuz arkadaşlar. Şimdi beni küçükken alıp dükkana götürdüklerinde, ki götürmediler, Ben tek başıma gittim. Hiç unutmuyorum. Ömer Hayyam'dan otobüse binip Eminönü'ne gidip bana tarif edilen elimdeki kartla, dükkanımızın kartıyla ben dükkana böyle talan ederek buldum arkadaşlar. Velhasıl çok net hatırlıyorum, çok utangaçtım. Hatta dayım beni böyle bayağı bir teşvik ederdi. Müşteriler gelirdi. Abi küçücük çocuksun, anladın mı? Daha hiç kimseyle, ailen ve arkadaşlarının dışında kimseyle iletişim kurmamışsın ve hiçbir şey bilmiyorsun. Seni dımdızlak alıyorlar, dükkana koyuyorlar arkadaşlar. Tabi utangacım, çekiniyorum falan insanlarla konuşmaya. İşte buyurun, mesela insanlar geliyor, dayım diyor ki tezgahın arkasında, oğlum buyur desene. Mesela kadınlara, ablalara, kızlara, işte abilere, amcalara, neyse. Tabi çekiniyorsun, şey yapıyorsun. Yavaş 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 arkadaşlar bu şeyinizi atlatıyorsunuz. Çocukluk şeyinde. Daha sonra bu utangaçlıktan, şeylikten çıktıktan sonra zaten hayata istemeden de olsa yetiştirilmek için sizi aileniz ve aile bireyleriniz sizde ışığı gördükleri zaman sizi böyle ensenizden tutuyorlar. Büyük aslan, yavru aslanı tutarmış gibi alıyorlar sizi, tak yerine koyuyorlar. Şimdi ticaretin, esnaflığın yetiştirilmenin aile bakımındanki önemini ben lisede gördüm, üniversite hayatında gördüm, normal özel hayatlarımda gördüm, arkadaş çevrelerimde gördüm. Bunlar size ayrı bir özgüven veren, istemeden de olsa sizi kendi istekleri doğrultusunda yetiştirmelerinden ziyade ayrıyetten de gelişen olaylardan dolayı sizin bunları full gözlemleyip bunlardan hayatınız için ders çıkartmanız konusunda sizi bir yetiştiriyor. Benim de bayağı bir gözlem yapma, çocukluğumdan beri ailemin ticari işlerini gözlemleme, bunları uygulama, tam yerinde bunları tatbik etme şansım oldu. O yüzden her zaman da özgüvenli oldum. Şimdi arkadaşlar bu ticari hayatın yetiştirilme tarzının size getirdiği en önemli şeylerden bir tanesi özgüven. Özgüvenli oluyorsunuz, saygılı oluyorsunuz. Ayrıyetten de her şeyi halledebilirim mantığına gidiyorsunuz. Çünkü sizi öyle bir yetiştirmişler ki hayatta hiçbir şeyi ya da hiçbir dünyanın neresine giderseniz gidin. İlerleyen videolarda belki dakikalarda çok uzun olmazsa size Böyle gezilerimden, ne bileyim sabah çıkıp Paris'e gidip ya da işte sabahın köründe dükkana gidiyorum deyip Almanya'ya gelip Nesli ile kahvaltı yapıp işte gezip tozup akşam geri dönmelerinden falan bahsedebilirim. Şimdi arkadaşlar yetiştirildiğinizde bu kafayla, bu sertlikle ve bu mantaliteyle yetiştirildiğinizde hayata karşı duruşunuz hep dik oluyor arkadaşlar. Yani hiçbir şeyden çekinmiyorsunuz. Buna tabii günümüz tabirinde özgüven diyorlar ama bu özgüvenle falan alakası olan bir şey değil. Nasıl anlatayım bunu, nasıl örneklendireyim? Şu anda aklıma gelmiyor ama ya mesela atıyorum yurt dışına çıkıyorsunuz, sıfır tedirginlik. Ya da ne bileyim başınıza bir şey geliyor, bavulunuz kayboluyor, diyorsun ki sıkıntı yok. Ya bunun gibi bunlar ufak örnekler ama hayata karşı dik duruşunuzu sizin sağlamış oluyor. Bu yüzden yani ticaretin, esnaflığın, ailedeki yetiştirilme tarzının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi günümüzde gençlere bakıyorum, hele ki YouTube'da arkadaşlar sıfır bilgi, sıfır bilgiden kastım okul okuyup değil. Yani okulun verdiği bilgi değil. Hayatta okulda aldığınız bilgilerle hayatta kalmıyorsunuz arkadaşlar. Okullarda okuduğunuz derslerimizi hayatımızda yaşamıyoruz arkadaşlar. Siz yıllarca okuyabilirsiniz. Yıllarca dirsek çürütebilirsiniz ama hayata atıldığınız zaman geriye dönüp baktığınızda bir tane diploma arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Ki ben üniversite diplomamı bile gidip üniversiteden almamış bir adamım. Sadece okuyup bitirip, ki benden beklenmeyen bir şeydi bu. Çünkü ailenin haşarı çocuğu bendim. Çok böyle atak bir çocuk olduğumdan benden hiç beklenmeyen bir şeydi ama Allah'ıma şükürler olsun ki o süreçleri falan atlattık. Yani hayata karşı dik duruyorsunuz. Hayata karşı insanları çok güzel tanıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani biz insan sarrafıyız falan derler ya büyüklerimiz. Onun için 40-50 yaşınıza gelmenize gerek yok. Bulunduğunuz ortamlar, bulunduğunuz çevreler, bulunduğunuz insanlardan dolayı öyle bir gözlem yeteneğiniz oluşuyor ki içinizde. Siz bunun farkında değilsiniz o zaman. Siz sadece gözlemliyorsunuz. Neler oluyor, neler bitiyor. İşte mal nasıl satılıyor, mal nasıl ithal ediliyor, mal nasıl çekiliyor. İşte siparişler, zartlar, zurtlar, firmalarla çalışıyorsunuz, onunla çalışıyorsunuz, bununla çalışıyorsunuz.
Bu da tabii insanlarla ilişkiler oluşturuyor. Bunun yanı sıra da siz de bir arkadaki insan olduğunuz için devamlı her şeyi gözlemlemek zorunda kalıyorsunuz. Hayatınızda yapabileceğiniz kardeşiniz olarak bu video onlarca yıl durabilir. Bu kanal oğlumuza bırakabileceğimiz bir kanal. Bunları izleyip vay be babama bak falan demesi için bir kanal. Ya da kendini görüp vay bak şuradaymışım diyeceği bir kanal. Bir popülerlik falan değil. Herkes kendi hayatında bir şeylerle meşgul arkadaşlar. Biz buralardan geçinen, buralardan prim kasan insanlar değiliz. Ben öyle değilim. Ama hayatta size verebileceğim en önemli tavsiye, gözlem yapın arkadaşlar. Herkesi çok iyi tanıyın. Herkesin her şeyini bilin. Nasıl insan sarrafı olmak, bir insanı oturuşundan, konuşuşundan tanıyabilmeniz için ilk önce geçmişinizden, küçüklüğünüzden bu yana ya da şimdi bu videodan sonra gözlem yeteneklerinizi arttırın diyebilirim. Onun haricinde de devamlı arkadaşlar kendinize yatırım yapın. Bu nasıl olur? Sadece gezeyim, tozayım, göreyimle değil. Beyninize beyin jimnastiği yaptırın. Ne yapabilirim diye düşünün. Hedeflerinizi hep 5 sene, 5 sene, 5 sene, 5 sene, 5 sene, 5 sene bunlara yöneltin. Hayatınızda olumsuzluklar olacak. Ticarete gireceksiniz, batacaksınız, paralar kaybedeceksiniz, paralar kazanacaksınız. Ne bileyim, birçok olumsuzlukla karşılaşacaksınız hayatınızda. Ama bunlar sizi yıldıran şeyler olmaması için kendinizi hep geliştirmeniz lazım. Kendinize yatırım yapmanız lazım. Bir şeyler okumanız lazım. Bir fikir almanız lazım. Her şeyi bilmeniz lazım. Her şeyi çok değil, az az bile bilseniz fikir açısından sizi bunlar zihninizi rahatlatacaktır arkadaşlar. Şimdi bazı YouTube kanalları görüyorum ki çok görüyorum. Mesela şu an bir tanesi karşımda. Toptancı nasıl bulunur? Toptancılar nerede? Hangi ürünü kaça bulurum? İşte Eminönü'nde şuraya geziyoruz. İşte e-ticaret için, ticaret için, e-ticareti falan siktir edin. E-ticaret için arkadaşlar yönlendirmelerde bulunuyorlar. Arkadaşlar kimsenin size gösterdiğiyle, yani bu YouTube kanallarındaki şeylerle, onların fikirleriyle yola çıkmayın. Sizler kendi fikirlerinizi ilk önce kafanızda oluşturun. Mal bulmakmış, mal tedariğiymiş. Bunlar o kadar basit şeyler ki arkadaşlar. Yani bunları bir gününüze ayırdığınızda binlerce şey bulabilirsiniz. Yeter ki kafanızda oluşturduğunuz fikirleri kafanızda Oluşturduğunuz hedeflere koşmak için bir adım atın. Yani tabii böyle arkadaşlara şey yapmıyorum. Bunlar da tabii böyle insanlara iyilik babındadır illaki ama yani ben böyle şeylere çok itimat etmiyorum. Neden? Belki de oralarda büyüdüğüm için, oraların bütün hanlarını bildiğim için. Geçen gün bir video izliyorum. 2-3 arkadaş geziyorlar arkadaşlar Eminönü piyasasında. Girdikleri, sordukları bütün dükkanlar, doncusundan yüncüsüne, çocuk kıyafetçisinden bijutericisine hepsi benim arkadaşım. Ve bunların hepsini böyle videolara kısa kısa çekip onlara gönderdim. Demek istediğim, bazı şeyleri kendi başınıza halletmenizde fayda var. Başkalarının gösterdikleriyle değil. Siz ilk önce kafanızda planlarınızı yapmanız gerekiyor hayata atılmanız için. Bu sadece kendi ülkemizde değil. Yurt dışında bile olsa. Burada profesör bile olabilirsin. Gelip bir doktorluk yapabilirsin. Ya da ne bileyim bir sabit bir işin olabilir. Bir fabrikada çalışıyor olabilirsin. Eyvallah, ama onun haricinde kendini geliştirme adına arka planında da başka şeyler yapmakta fayda var. Bunu böbürlenmek gibi algılamayın. Ha, ben mühendisim, ben mühendislik yaparım sadece. Öyle bir köy yok. Artık ekmek aslanın midesinde, ağzında değil. Poposunda, poposunda arkadaşlar. Kolunuz o kadar uzun olması lazım ki onu oradan çıkartabilmeniz için, siz de bir lokma almanız için o ekmekten. Yani biraz girişken olmakta, biraz ticari ve günümüze ayak uydurmakta fayda var. İnsanlar uçtu gitti arkadaşlar. Benim ne arkadaşlarım var yurt dışında. Özellikle Amerika'da. Yani şu anda size samimi söylüyorum, milyon dolarlık cirolar yapıyorlar. Sadece oturdukları yerlerden. Artık bunlar günümüze ayak uydurulmalı. Ayak uydurmalısınız. Bizler yapıyorsak, bizler sonradan, sizler gençsiniz. Daha küçük kardeşlerimize sesleniyorum. Sizler şu anda daha fazla şeyler yapmak için sizin dünyanızda daha çok olanak var. Biz belli bir yere kadar, ben mesela 5 saat bakamam bilgisayara. Ama sen yapabilirsin, sen araştırabilirsin, sen daha çok enerjiksin. Bunları hep kendinizi geliştirmek adına her zaman, her zaman, her zaman, her zaman boş durmak yok. Bir şeyler araştırmak var, bir şeyler okumak var. Dünyada neler oluyor buna bakmak var. Siyasetmiş, zartmış, zurtmuş, bunlardan sıyrılmak gerekiyor arkadaşlar. Ve onlara yorum yapmaktansa kendi adına bir şeyler araştır. Ailen adına bir şeyler araştır.
Yani benim bu düşüncelerim bu mantıkta. Daha sonra zaten böyle sohbet videoları yapacağız arkadaşlar artık. Hatta böyle Nesli soracak, ben size anlatacağım. Soracak, anlatacağım. Böyle biraz hayat kesitleri gibi gideceğiz artık. Çünkü o kadar çok, şimdi buralarla ilgili o kadar çok video çeken arkadaş var ki, o kadar çok abi var, abla var ki yani artık benim bile sıtkım sıyrıldı. Sizler oralardan nasıl buraları izlemeye dayanıyorsunuz? O da ayrı bir mevzu yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel kanallar var YouTube'da. Onları da takip etmenizde fayda var. Ama bu dediğim gibi artık böyle bir sohbet muhabbet kanalına döndüreceğiz. Biraz böyle hayattan anılar, hayattaki şeylerim, arkadaşlarımla sizleri tanıştıracağım. Onlarla videolar çekeceğim. İstanbul'dayken bütün esnaf kardeşlerimle bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hatta sizleri üretim merkezlerine bile sokacağım. Model çıkartırlarken mesela bir bujuteri olur. Model çıkartırlarken ya da bir dükkandayken arkadaşlar bunları sizlerle paylaşacağım. Dükkanda sohbet edeceğiz. Gerçek esnaflarla, gerçek işlerle, yani sezonda 10 milyon tane kolye satan dükkan sahipleriyle, imalatçılarla sizleri tanıştıracağım. Onlardan da ticaretle ilgili taktikler mi diyeyim artık, neler diyeyim, onlardan alacaksınız. Ayrıyetten de işte böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.